Hazır olun, gerçekliğinizi sarsacak büyük bir enerji değişimi yaşanıyor. Ve çoğu insanın ne olacağı hakkında hiçbir fikri yok. 15 Nisan sıradan bir gün değil. Bu ister hazır olun, ister olmayın, hayatınızı dönüştürücü enerjilerle dolduracak olan kozmik bir geçit. Nadir bir yay burcu ay portalı. Bu sıradan bir geçiş değil. Bu birçok kişiyi derinden sarsan yoğun Satürn düğümü buluşmasının hemen ardından gelen bir ruhsal dönüm noktası. Evren bu dizilimleri tesadüfen yaratmıyor. Ve eğer bu videoyu izliyorsanız 15 Nisan'ı geçmiş olsanız bile bilin ki tam da olmanız gereken yerdesiniz. Çünkü bu portalın enerjileri hala gerçekliğimizde dalgalanıyor. Ve eğer son zamanlarda alışılmadık bir huzursuzluk hissediyorsanız, içinizde bir şey serbest kalmak için çırpınıyorsa, bu rastgele değil, bu bir çağrı. Ve bu çağrının neden şimdi geldiğini birazdan açıklayacağım. Ama önce gelin neden bu yay burcundaki ay farklı onu anlayalım. Joe Dispenza şöyle der. Beden, zihin ve bilinç tek bir alanda buluştuğunda gerçekliğini yeniden inşa etmeye başlarsın. Bu geçiş yalnızca bir gün iyi hissetmek için değil. Bu uykuda olan ruhsal DNA'nızı harekete geçirmekle ilgili. Çoğu insan bu portaldan uyur gezer gibi geçecek. Hiçbir şeyin farkında olmadan. Ama sen onlar gibi değilsin, değil mi? Yay burcundaki bu ay kolektif yolculuğumuzda kritik bir anda geliyor. Ay döngüsünün son evresindeyiz. Yani artık enerjilerin serbest bırakıldığı, bilgeliğin bütünleştirildiği ve yeni tohumların ekildiği bir zamandayız. Ve tam burada evren size kozmik bir can simidi uzatıyor. Sizi Satürn'ün ağır karmik derslerinden çıkarıp Jüpiter'in genişleyen bilgeliğine davet ediyor. Ama mesele şu ki bu portal kendi kendine açılmıyor. Onu nasıl aktive edeceğinizi, onunla nasıl uyumlanacağınızı, dönüştürücü enerjilerine nasıl adım atacağınızı bilmeniz gerekiyor. Şimdi sıkı durun. İlk adım hareket yoluyla karmik zincirlerinizi serbest bırakın. Eckhart Tolle'un dediği gibi şimdiki anın içindeki varlığın farkına vardığında enerji serbest kalır. Vücudunuzun içinde kilitli kalmış enerji harekete geçmek istiyor. Bu ay sadece iyi hissetmekle ilgili değil. Bu sizi geride tutan görünmez zincirlerden kurtulmakla ilgili.
Yay burcu Jüpiter tarafından yönetilir. Enerjisi ateşli, hareketli ve huzursuzdur. İçeri alınmayı reddeder. Ama çoğu insanın fark etmediği bir şey var. Vücudunuz her hayırı, her sınırlamayı hücresel hafızasında depolar. Bu kısıtlamalar sadece zihinsel değil, kaslarınıza, eklemlerinize, DNA'nıza kazınmıştır. O yüzden bu portalın kilidini açmanın ilk anahtarı bedeninizi özgürleştirmektir. Yürüyün, dans edin, esneyin, koşun. Ne isterseniz onu yapın ama hareket edin. Niyetle hareket edin. Her adımda, her nefeste görünmez zincirleri kırdığınızı hayal edin. Ve şimdi sana kimsenin söylemediği sırrı paylaşıyorum. Hareket ederken gerçekliğini yüksek sesle dile getir. Sesin bu kurtuluş ritüelinde bedenine katılsın. Bana artık hizmet etmeyen şeyleri serbest bırakıyorum. Özgürlüğümü talep ediyorum. Sınırların ötesine genişliyorum. Bu sözcükler niyet oklarına dönüşür ve sadece sizin için hizalanan kozmik güçlere doğru fırlatılır. Bu bir hareket değil, bu bir ilaç, bu bir ritüel. Bu fiziksel formunuzla sizi saran genişleyen yay enerjileri arasında doğrudan bir konuşmadır. Ve işte şimdi siz bu anın farkındasınız. Bu enerjileri hissetmeye, hareket ettirmeye ve uyumlanmaya hazırsınız. Portal hala açık. Gerçekliğinizi yeniden yazmaya başlamak için tam zamanı. Unutma, bu evrende hiçbir şey tesadüf değildir. Ve sen bu videoyu boşuna izlemiyorsun. Şimdi hareket et ve gerçekliğini hatırla. Hazır mısın? Çünkü bu sadece kelimeler değil, bu enerjiyi harekete geçiren bir çağrı. Birinci adım, bedeni uyandır, enerjiyi serbest bırak. Şimdi sadece oturduğun yerdeysen bile kalk. Bedenini hareket ettir. Bırak omuzların dönsün, kalçan sarsılsın, parmak uçların titreşsin. Çünkü bunu yaptığında sadece kaslarını değil, enerji alanını da harekete geçiriyorsun. Ve işte o an içindeki eski zincirler çatırdamaya başlıyor. Yeni bir şeyin seni bulması için boşluklar açılıyor.
İkinci adım, ufka bak, üçüncü gözünü uyandır. Son zamanlarda kendini gökyüzüne bakarken mi buluyorsun? Tesadüf değil. Bu yay burcundaki ayın bir çağrısı. Yay okunu uzaklara fırlatan arayıcıdır. Sadece önündekini değil, ötesini de görmeni ister. Üçüncü gözün vizyon ve bilgelik merkezindir. Şu an aktive oluyor. Ne yapmalısın? Ufku görebileceğin bir yer bul. Pencere olur, bir park olur, hatta bir manzara fotoğrafı. Gözlerini yumuşat ve en uzağa bak. O mesafeyle arandaki boşluğu hisset. O boşluğa nefes al. Ve şimdi bu mantrayı sessizce ya da sesli tekrarla. Sınırların ötesini görüyorum. Sonsuzluğu algılıyorum. Vizyonum evrenle birlikte genişliyor. Kaşlarının arasında bir sıcaklık, çivit mavisi bir ışığın döndüğünü hisset. Bu ışık Yay burcundaki ay ile senkronize. Bu sıradan bir meditasyon değil. Bu bilinç alanının ötesine geçmek için yapılan bir enerjik yeniden kablolama. Gelen görüntülere, duygulara, sezgilere dikkat et. Çünkü bunlar sadece hayal değil, bunlar vahiy. Üçüncü adım, korkuyu ateşle dönüştür. Yayın elementi ateştir. Ve bu sadece yakıcı değil, dönüştürücü, arındırıcı, cesaret vericidir. Şu anda yüzeye çıkan korkular seni cezalandırmak için değil, özgürleştirmek için geliyor. Peki ne yapabilirsin? Küçük bir ritüelle başla. Güvenli bir ortamda bir mum yak. Alevin karşısına otur, onu izle. Dans edişini gör. Hep yukarı, hep ileri. Tıpkı yayın ruhu gibi. Şimdi bir kağıda seni tutan bir korkuyu yaz. Başarısızlık, reddedilme, bilinmezlik, neyse o. Yazdıktan sonra kağıdı dikkatlice alevin içine bırak ve şu sözleri söyle. Korkuyu maceraya dönüştürüyorum. Bir zamanlar beni sınırlayan şey şimdi beni ileri taşıyor. Bu deneyimin bilgeliğini kabul ediyorum. Kağıt yanarken bil ki sadece kağıt değil, korkunun enerjisi de dönüşüyor. Ateş onu yok etmiyor. Yolculuğun için yakıta çeviriyor. Ve eğer içinde aynı anda korku ve heyecan hissediyorsan tam yerindesin. Çünkü büyüme orada başlar.
Bu sıradan bir ay değil. Bu vizyonun keskinleştiği, enerjinin yeniden yazıldığı, cesaretin yükseldiği bir geçit. Şimdi bu üç adımı uygula. Bedenini hareket ettir, çünkü enerji harekete geçmeden özgürleşemez. Ufka bak, çünkü vizyon sadece gözle değil, kalple görülür. Korkunu yak, çünkü içinde seni ileri taşıyacak güç var. Unutma, evren vizyonunu genişlettiğin ölçüde seni destekler. Bu sadece bir anlatım değil, bir hatırlatma. Sen daha fazlasını görebilirsin, daha fazlasını hissedebilirsin, daha fazlası olabilirsin. Yay burcu bize iki duygunun, korku ve çağrı hissinin çoğunlukla aynı enerjiden olduğunu öğretir. Evet, seni korkutan şeyle seni kendine çeken şey aslında çoğu zaman aynıdır. Ve bu ay şimdi tam bu gerçeği sana hissettirmek için açılıyor. Yay burcundaki ay kozmik bir davet mektubu gibi. Düşünceler genişliyor, sınırlar siliniyor. Normalde bu imkansız dediğin fikirler birdenbire neden olmasın haline geliyor. Sanki sislerin içinden büyük resim ortaya çıkıyor. Ama eğer bu anları yakalayamazsan tüm o içgörüler parmaklarının arasından kayan yıldız tozları gibi dağılıp gidebilir. İşte bu yüzden kozmik günlük devreye giriyor. Bu sıradan bir günlük değil. Bu bilinçle evren arasında açılan bir sohbet kapısı. Şimdi bir defter al. Üstüne şunu yaz. Şu anda Yay burcundaki ayın altındayım. Ve sonra elini bırak. Düşünmeden, yargılamadan, sansürlemeden yaz. Ne çıkarsa çıksın yaz. Belki geçmişinle ilgili yeni bir anlayış gelecek. Belki hayat amacına dair yepyeni bir yön bulacaksın. Çünkü Yay burcu sadece duyguları değil, zihni de genişletir. Jüpiter etkisiyle görünmeyen desenleri fark etmeni sağlar. Sanki gökyüzüne çıkıp dünyayı uzaktan izliyorsun gibi anlamlar, bağlantılar, olasılıklar birden netleşir. Ve belki de en şaşırtıcı olan yazdıkların sana ait gibi bile gelmeyebilir. Sanki daha yüksek bir yerden gelen rehberlik. İşte Yay burcunun portalı bunu mümkün kılar. Bilinçli zihin ile yüksek zekanın arasındaki perdeyi inceltir. Ve bu kelimeler önümüzdeki haftalar için sana bir harita çizer.
Şimdi ikinci adım, sınırları abartılı beyanlarla parçalamak. Kendine şunu sor. Başarısız olamayacağımı bilsem ne yapardım? Tüm sınırların silindiğini bir anlığına hayal et. Ne talep ederdin, ne söylerdin? Şimdi güvenli bir yerde dur. Belki dışarıda gökyüzünün altında, belki kapalı bir odada ama tamamen kendine ait bir alanda. Derin bir nefes al ve kalbini hızlandıracak kadar büyük beyanlarda bulun. Ben şu anda şaheserimi yaratıyorum. Artık bolluk içinde yaşıyorum. Derin bir sevgiyle çevriliyim. Bu kelimeler sadece dilek değil, kuantum alana fırlatılan oklar gibi. Ve Yay burcundaki ay bu okları hedeflerine yönlendiriyor. Ama unutma, sadece söylemek yetmez. Bunları söylerken bedeninde bir şeyler hissedeceksin. Karıncalanma, heyecan. Enerji alanın genişliyor. Ve bu kelimenin tam anlamıyla enerjik bir yeniden yapılanma. Üçüncü adım, radikal dürüstlükle hakikatini mıknatısla. Son zamanlarda huzursuz hissediyorsan, bil ki bunun bir sebebi var. Ruhun hakikate aç. Ama başkalarının gerçeğine değil, senin çiğ, filtresiz, ham gerçekliğine. Yay burcundaki ay, burçlar kuşağının en dürüst enerjisidir. Kendini kandırmaya tahammül etmez. Ve şimdi senin hayatında konfor için susturduğun her noktayı aydınlatıyor. Bu cesur bir iş ama özgürleştirici. Bir kağıt al, üstüne şunu yaz. Kendime tamamen dürüst olsaydım şunu kabul ederdim. Ve sonra yaz. Hiç sansürlemeden, ilişkilerle ilgili, işinle, arzularınla, gizli hayallerinle ilgili, ne olursa olsun. Ruhunun sana ne söylemeye çalıştığını duy ve korkmadan yaz. İşte bu seni yeniden hizalayacak olan şey. Bu video bir çağrıdır. Kendi genişlemini başlatmak için evrenden gelen bir sinyal. Yay burcundaki bu ay ile birlikte günlüğünü aç, cesurca konuş, hakikatini yaz ve bırak yıldızlar seni yönlendirsin. Bu gerçekleri kabul etme eylemi manyetiktir. Kelimenin tam anlamıyla sizi özbenliğinizde hizalar.
Eckhart Tolle'un dediği gibi şimdi de olduğunuzda olduğunuz kişiye erişirsiniz. Ve çoğumuzun fark etmediği şey şu: Ne zaman gerçekliğinizden saklanırsanız enerjiniz bölünür. Gücünüzün parçaları inkarın gölgesinde donup kalır. Ama gerçeği yüzeye çıkardığınızda, hele ki yay burcundaki bu güçlü ay enerjisi altında o enerji size hızla geri döner. Onu gerçekten hissedebilirsin. Bir rahatlama dalgası, bir iç titreşim, aniden açılan bir berraklık. Bu sadece duygusal bir temizlik değil. Bu bir ruhsal hizalanma. Bir yeniden ayar. Kendini kendi gerçekliğinle senkronize ediyorsun. Ve bunu bu kozmik hizalanma altında yaptığında evren adeta seni izliyormuş gibi yanıt verir. Destekler, tesadüfler, senkronlar. Mucize gibi hissettiren açılımlar başlar. Şimdi 7. Vizyoner bir meditasyonla evrimsel sıçramanı talep et. Joe Dispenza'nın öğrettiği gibi enerji niyetle birleştiğinde gerçekliği değiştirir. Ve bu niyet bilinçli düşüncenin ötesine geçmeli. Sadece zihinsel değil, ruhsal bir bağlantı. Şimdi seni bir yolculuğa davet ediyorum. Rahat bir pozisyon bul. Tercihen dik otur. Omurgan hizalı olsun ki enerji özgürce aksın. Gözlerini kapa. 3 derin nefes al. Kendini hem dünyaya köklenmiş hem de yukarıya kozmosa açık hisset. Şimdi başının üzerinde yay burcundaki ayı hayal et. Parlak, gümüş, mavi bir küre. Işıkla titreşiyor. Bu küreden başının tepesine uzanan ve tüm bedenine yayılan bir ışık hüzmesi gör. Parlak, elektrik mavisi bir ışık. Seni sararken sadece enerji alanın değil, farkındalığın da genişliyor. Artık kendini kaybetmiyorsun. Kendine dönüşüyorsun. Şimdi sessizce sor. Bana bir sonraki evrimsel sıçramamı göster. Zorlamadan, görüntülere takılmadan sadece açık kal. Bazen imgeler gelir, bazen duygular, bazen sezgiler ya da sadece içsel bir bilme hali. Nasıl gelirse güven. Çünkü bu ruhunun, bu ay portalının desteğiyle sana gönderdiği bir rehberlik. Bir ilham değil, sadece bir taslak. Bu meditasyonda gördüğün şey, Joe Dispenza'nın dediği gibi, gelecekteki senin titreşimine dokunan bir kuantum izdir. Ve bu iz seni şimdiden ileriye çeker.
Şimdi yavaşça farkındalığını geri getir. Ellerini kalbinin üzerine koy ve yüksek sesle söyle. Hazırım, açığım, özgürüm. Bu sözlerin titreşimini içinde hisset. Tüm varlığına yayıldığını, yeni bir frekansı başlattığını fark et. Çünkü bu portal sana bir şey sunuyor. Ruhsal özgürlük. Eski kalıplardan, sınırlamalardan, kendini küçük tutan düşüncelerden kurtuluş. Gerçek benine dönüşme özgürlüğü. Ve şimdi soru şu. Bu çağrıyı duyabilecek misin? Bu süreci geçebilecek misin? Eğer hala buradaysan teşekkür ederim. Bu içerik sana ilham verdiyse lütfen abone olmayı unutma. Düşüncelerini, deneyimlerini aşağıya yorum olarak bırakabilirsin. Çünkü birlikte büyüyoruz. Bir sonraki vizyonda buluşana dek ışığınla kal ve kendine iyi bak.